Hoş geldin. Erkek ve kadın neye ihtiyaç duyar serimize devam ediyoruz. Kadın ve erkek birbirini anlamaya çalışırken nerede hata yapıyor? Serimizin bir önceki bölümünde konuştuk. Kadın ve erkek farklı düşünüyor, farklı hissediyor, farklı tepkiler veriyor. Ve işin ilginç tarafı şu, birbirlerini değiştirmeye çalışmaktan vazgeçseler bile bu sefer de peki onu nasıl anlayacağım sorusu başlıyor. Çünkü o kodları çok iyi çalışmıyor. Kadın erkeği anlamaya çalışırken nerede hata yapıyor? Erkek kadını anlamaya çalışırken neden bocalıyor? Ve en önemlisi gerçek bir bağ nasıl kurulur? Bugün bu soruların en derinine iniyoruz. Biz kadınlar erkeği anlamaya çalışırken nerede hata yapıyor olabiliriz? Kadın erkeği çok fazla analiz ediyor. Erkeğin bir hareketini, bir sözünü, bir sessizliğini detaylarına kadar düşünüyoruz. Bugün bana tamam dedi ama o ses tonu sanırım farklıydı. Neden hemen mesaj atmadı? Bir şey mi değişti? Beni eskisi kadar önemsiyor mu acaba? Bu zihin sürekli bu fitnecileri üretiyor. Ve burada biz kadınlar şu hataya düşüyoruz. Erkeğin her hareketini kendi üzerimize alıyoruz. Ama erkek çoğu zaman duygusal bir neden olmadan da davranabilir. Dünyanın merkezinde biz yokuz. Yani sessizse mutlaka üzgün olduğu için değil, gerçekten sessiz olduğu için olabilir. Biz kadınlar erkeği anlamaya çalışırken lütfen şu yanlışlara düşmeyin. Erkekleri fazla analiz etmemize gerek yok. Erkekler düz varlıklar. Yaptıkları şeyleri bilinçli olarak yaptığı bir şey gibi görmeyi bırakalım. Her hareketini bir mesaj olarak algılamayalım. Onu bir kadın gibi düşünüp yorumlamayı lütfen bırakalım. Erkek kadın gibi ince detaylarla hareket etmiyor. Çoğu zaman sadece anı yaşıyor. Şimdi sana soruyorum. Sence kadınlar erkekleri anlamaya çalışırken en çok hangi hataları yapıyor? Yorumlara yaz lütfen. Evet, erkek kadını anlamaya çalışırken neden bocalıyor? Sevgili erkekler, kadınlar duygularını anlatmak da anlatmak isterler. Ama siz bunu bir sorun olarak algılıyorsunuz. Ve işte en büyük kopukluk burada yaşanıyor. Kadınlar, yani biz kadınlar paylaşmak için konuşuruz. Siz ise sadece çözüm üretmek için dinliyorsunuz. Ben bugün iş yerinde o kadar yoruldum ki gerçekten çok stresli bir gün dediğimde o zaman daha fazla dinlenmelisin diyerek kestirmeden bir çözüm sunmanı istemiyorum. Bu durumda ben sana şunu diyebiliyorum.
Beni anlamıyorsun ve sen de diyorsun ki ne yapmamı bekliyorsun? İşte büyük hata burada çıkıyor. Erkek kadını çözüm bekliyormuş gibi dinliyor. Peki doğru olan ne? Sana söyleyeyim. Kadınlar bazen sadece duygularını paylaşmak ister. Lütfen her yaptığımız konuşmayı bir sorun gibi algılamayın. Bazen en iyi çözüm sadece dinlemektir. Şimdi siz erkeklere soruyorum. Erkekler kadınları anlamaya çalışırken en çok hangi hataya düşüyor olabilir? Lütfen yorumlarda yaz. Birlikte tartışalım. Kadın ve erkek gerçekten birbirini anlamaya başlayınca ne olur? Biraz bunu düşünelim. Kadın erkeği fazla analiz etmeyi bırakırsa, erkek kadının her konuşmasını bir sorun gibi görmekten vazgeçerse ilişkide ne olurdu? Bir, daha az yanlış anlaşılma olurdu. İki, iletişim daha doğal akardı. Üç, kadın erkeğin doğasını kabul ederdi. Dört, erkek kadının ihtiyacını doğru anlardı ve bağ güçlenirdi. Çünkü bir ilişkide en büyük sorun anlaşılamamaktır. Sence kadın ve erkek arasındaki en büyük yanlış anlaşılma ne? Bunu biraz düşünmelisin. Şimdi şu noktaya geliyoruz. Biz kadınlar erkeği kendimiz gibi düşünerek anlamaya çalışırsak hata yaparız. Erkekler ise kadını sürekli çözüm bekliyor gibi görürse hata yaparlar. Peki bu problemde çözüm ne? Kadınlar erkeklerin zihninin farklı çalıştığını bilmeli. Erkekler kadınların duygu paylaşımının bir bağ kurma şekli olduğunu anlamalı. Her şey yanlış anlaşılmalar üzerine kurulursa ilişkiler zayıflar. Öyleyse en büyük soru şu: kadın ve erkek birbirini olduğu gibi kabul ederse ne olur? Kadınlar mı erkekleri daha az anlıyor, erkekler mi kadınları? Evet, tartışma başlasın. Beğendiysen beğen ve paylaş. Seri devam edecek. Bir sonraki bölümde kadın ve erkek arasındaki duygusal kod farklarını konuşacağız. Bu serinin diğer videolarını merak ediyorsan takipte kal. Sevgiyle kal.